Merhaba arkadaşlar, bu bölümde Nintendo Switch tasarlamaya çalışacağız. Oldukça basit bir model. Yani bitince böyle renklendirmesini yapacağız. Ondan sonra da e, bir yapmış olacaksınız. Hadi başlayalım. Bu bölümde Nintendo Switch yapacağım. Şuradan önce kutusunu oluşturalım. Bu kutusu olsun. Kutusuna bakayım. Biraz kalın oldu. S, X ile küçültelim. Tamam, bu şekilde olması yeterli. Buraya geçiyorum. Kontrol A deyip scale diyorum. Sonra edit moda geçiyoruz. Edit moda geçtikten sonra Kontrol R yapacağım. Kontrol R, bir tır. Tamam. Bunu biraz uzaklaştırabilirim. S ile birbirinden uzaklaştırmak istiyorum. Fakat Innovation olduğu için olmuyor. Mediation yapıyorum o zaman. Uzaklaştırıyorum. Bunları anlattım artık. Bir daha anlatmıyorum. Şimdi e, ortasındaki şu yeri silebilirim. Yani şurayı. Ama alttan da yapayım da altı şey yapmasın. Yani şu altta da boşluğu var ya. Tamamdır. Şimdi şu ortayı silelim. Face'i seçiyorum. Seçtim. Seçtim. Döndürdüm. Seçtim. X'e bastım. Face dedim. Şimdi ben buna doğru bir zoom yapayım. Şuraya doğru bir zoom yapayım. Yok, hatta objeyi seçeyim, öyle zoom yapayım. Objeyi komple zoom yapsın. Zoom yaptım. Artık döndürmek ve yakınlaştırmak arasında bir sıkıntım yok. Şimdi bunları birleştireceğim. E, İki yüzeyi seçip mesela şu yüzeyle şunu seçeyim. Şu yüzeyle şu yüzeyi seçip F diyorum. Şu yüzeyle şu yüzeyi seçip fullüyorum. Alt yüzeyim kaldı. Onu da seçip onu da fullüyorum. Kapak şeyi hazır. Şimdi obje moda geçiyorum. Obje moda geçtikten sonra sadece bu objeyi görmeyi, hani slash tuşuna basarak sadece bu objeyi görüyorum. Yukarıdan bakıyorum. Yukarıdan baktım. Sonra e, obje moddayken buradan şöyle Nintendo Switch'lik bir şey çıkartıyorum. Çıkartamıyorum şu anda. Çıkarttım herhalde. Yarım yarım oldu. Biraz büyüteyim bunu. Edit moda geçeyim. Bu yüzeyi Face'yi seçtikten sonra G'ye basıp Z'ye basıp bu yüzeyi biraz büyütelim. Sonra bunu obje modu geri geçip, pardon yanlışla bastım, sağ tıkla kapatacağım. Yukarıya doğru taşıyayım ki e, ne yaptığımı görebileyim. Bana biraz fazla şey geldi, büyük geldi ekranı. Bunu biraz S X ile küçülteyim. Tamamdır. Bunun bir ekranı olması gerekiyor. Ekran için şey yapacağım. Ekranı I ile küçülteceğim. Çok az bir miktar küçültsem yeterli. Edit moda geçiyorum onun için ama önce Kontrol A ile scale diyorum. Edit moda geçtim. Bu yüzeyi seçiyorum. I'ya basıyorum. Çok az bir şekilde olsa yeterli. I'ladıktan sonra bunu yanlarına doğru extrude edeceğim. Yani şu yüzeyi ve Şu yüzeyi. Tabii ben bireysel olarak extrude üç D edeceğim. Bak burada E'ye basarsan böyle acayip bir şey olur. Kontrol Z. Şu yüzeyi seçmeyi bırakmasın ama. Seçtim. O yüzden Face'den Individual Face diyorum ve e, kendisinden ayrı iki tane yüzeyimiz oluyor. Şöyle biraz tuş komutunu biraz daha şöyle büyük yapalım. Burası da tuşlarımızın olduğu yer. Fakat tabii ki böyle biraz hala böyle dev ekran televizyon gibi bir şey oldu bu. Şuradaki şu detayı, şunu görüyor musun, şu çizgiyi? Bunun biraz içeri doğru göçük olması lazım. Yani ekranla tam bir birleşikliği yok bunun açıkçası. O yüzden bunları böyle shift'le seçiyorum. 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 Shift'le seçiyorum. Sonra Kontrol B diyorum. Birbirinden azıcık ayırdıktan sonra yine E diyemem. E dersem ne olur biliyor musun? Ya gör yukarı aşağı böyle kayar. E, bireysel de diyemem. Ne diyeceğim? Buradan geleceğim ve e, kendi merkezine doğru. Hani ya büyüğü ya küçüğü. Bak böyle. Büyüğü veya küçüğü, tamam mı? Bu şekilde şurada dakika. Çok uzaktan yaptığım için ayarlayamıyorum. Bu şekilde fazla olmasına da gerek yok. Ayarladım. Bakalım gayet güzel oldu. Kalınlığımız biraz fazla geldi bana ya. Obje moddan şöyle S X deyip küçültelim çünkü ele oturması lazım Nintendo Switch'in. Edit moda geri geçiyorum. Kenarları yumuşatalım. Şuradaki kenarları. Bunu seçtim. Alttakini seçeyim. Alttakini seçtim. Seçemedim. Seçebildim mi? Seçebildim. Yumuşamazsa anlarız zaten. Bunu seçtim. Bunu seçtim. Şimdi Kontrol B diyorum ve şöyle Nintendo Switch'te fazla bir şey olmaz. Şu kadarlık bir yamukluk yeterli. Nintendo Switch'e yavaş yavaş benzemeye başladı. Şimdi iki tane joystick'imiz var. Joystick'imiz var, düğmelerimiz var. Hemencecik şuradan bir yuvarlak aracını seçiyorum. Yuvarlak aracını seçtim. Tabii ayrı obje olarak yapacağım. Ben burada iki tane delik açacağım. İki delik açmak için iki tane ayrı objeye ihtiyacım var. Şuradan şu şekil eşit büyütmek istiyorsan Kontrol ve Shift'e bas. Tam yuvarlağını ayarlayabilirsin o zaman. Büyüttükten sonra şu şekil bir tane e, çok yüzeyi oldu. Şuna bu kadar yüzeye gerek yok. üç D dersen üçgen olur zaten. E, on iki. on iki yüzeylik yeterli. Geri buna geçiyorum ve içine doğru göçertiyorum. G, X.
Şu kadar yeterli. Aynı şekilde Kontrol D diyorum. Getiriyorum. X ekseninde değil, Y ekseninde. Getirdim şuraya. Ee, aşağısındaydı. G, Y, G, Z göçerttim. Bununla bu objeyi seçiyorum. Seçtikten sonra Kontrol J diyorum. Şuradan Edit'ten, Preference'den e, Ball Edition'ı indirmeniz gerekiyor. Ball Edition, Edition'ı koysan da havalı olur. Add-on'dan Ball yazıp indireceksiniz. Ball yazdım ve indirdim ben bunu. Bunu indirmen lazım. İndirirsen o zaman sıkıntı yok. İlk seçtiğin obje ile son seçtiğin objeyi kesiyorduk. Hani ama ilk obje kaybolur, ikinci obje kaybolmaz. Şimdi bu seçtiğim objelerle birleştirdiğim objeyle bunu keseceğim. Önce bunu seçtim, sonra Shift ile diğerini seçtim. Bu tuşu her zaman unutuyorum. Kontrol Shift B diyorsun ve e, Difference deyip içine doğru göçerttim. İçine doğru göçerttikten sonra Edit moda geri geçiyorum. Çünkü Edit modda geçermiyor. İkisini otomatik seçtim. Geldim buradan. Ne yapalım? İç yüzeyi yapalım. Şu uzaklaştırayım, şunu da göreyim. I'ya bastım. I'ya basamadım. Seçtim şunu. Şimdi I'ya basacağım. Küçültemedim bir türlü. Bir dakika, çünkü kenardayım. Yüzeyi seçmemişim. Yüzeyi seçtim şimdi. Şimdi bir daha yüzeyi seçtim. I'ya bastım. Heh. Küçültebildim. Şu anda bireysel veya olmaması arasında hiçbir fark yok. O yüzden I'ya basmıyorum. Tutma yerini bu şekilde yaptım. E'ye bastım. Çıkarttım. Ve çok mu çıkarttım acaba? Fena değil bence. Güzel. Biraz içine göçertebilirim. Şöyle. Şu şekil. Şimdi E'ye basıp büyüteceğim. E'ye bas. Pardon, yanlış yaptım. Kontrol Z, Kontrol Z. E'ye basacağım. Şunu yapmasam da olurdu. Neyse hadi bastım. Buna da basalım. E'ye basıyorum. Uzatıyorum. Sağ tuşla bırakıyorum. S ile büyütmeye kalkınca bak büyütmüyor. Çünkü bireysel büyütme yapmadım. Şuradan seçiyorum. Bireysel büyütme diyorum. S'ye bastım ve joystick'imizin bölümünü ayarladım. Şu ikisini gözüksün diye uzaktan yapıyorum. Şöyle Kontrol Shift D, Kontrol boşluk diyeyim. Bunu extrude edelim şimdi. Extrude ettiğim vakit bak onu da extrude etti. Bastım. S ile küçülttüm. Gördün mü? İstersem şuradan biraz şöyle küçültebilirim. Yani şey joystick bölümünü yapmış oldum. Biraz fazla çıkıntılı oldu. E, ama fena değil. Bence güzel oldu.
İkisini veya önce bunu yapıp ne yapabilirdik? E, Ctrl D deyip buraya taşıyabilirdik. Bununla uğraşmayabilirdik. İkisini birden yaptım ben. Şimdiki yapmamız gereken neyi var? Düğmeleri var. Nintendo Switch'te. Burada üç düğme, burada da üç düğme var. Şimdi o düğmeleri yapalım. Ee, Obje moda bir geçeyim. Şuna bir zoom yapayım. Sonra sadece bunu göster. Sadece onu gösteriyormuş sadece. Ne? Sadece bunu gösterdiğim. Önden bakayım, yandan bakayım. Bizim önümüz yanmış. Geldim buraya. Buraya şimdi düğmeler yapacağız. Ee, şuraya şuraya küçük bir düğme yapayım ben ya. Kursörüm da hazırda burada varken. Şuraya şu şekil. Shift ile kontrole basarsan eşit ölçüde yapar. Bıraktım. Büyüttüm. S ile biraz Z, e, Y ekseninde değil, X ekseninde değil, X ekseninde pardon. Büyütelim şöyle düğmeyi. Tamam, düğmeyi büyüttüm. E, G, X deyip çıktı alayım biraz. Fazla e, yüzeyli yapmışım. Hiç gerek yoktu o kadar yüzeye. Şu kadar bak, görüyor musun? Bir düğme için bu kadar yüzeye gerek var mıydı? Yoktu ama yapmış bulundum. Hadi olsun. Tekrar seçim aracına geliyorum. E, Shift D ile çoğaltıp ne yapacağım? X eksenine taşıyacağım. Shift D ile çoğaltıp Z ekseninde taşıyıp e, sonra da şunla şunla taşıyayım. Bak bunun da avantajı olabiliyor. Shift D diyorum ve bu sefer bak işe yaramıyor. Sağ tıklayıp boş bırakıp bunu da taşıyabilirsin. Bu şekilde düğmeleri oluşturdum fakat fazla mı küçük oldu acaba? Çok küçük oldu bu düğmeler veya çok yakın oldu veya. Sen biraz yukarı kalk. Sen biraz aşağı in. Sen de biraz sağa git. Sen de biraz sola git. Tamam, düğmelerimiz hazır. Seç, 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 seç. Shift D de bırak. Getir şöyle taşı. Veya G'ye bas taşı, fark etmez. Getir taşı. Şuradan da yukarıya taşıyalım. Bakalım. Tamamdır. Nintendo Switch'imiz hazır. Fakat ekranımız mı küçük bizim? Ekranımız hiç belli olmamış ya. Ama içini biraz göçerteyim ya. Çok çok şey olmuş sanki. İçini göçertmek lazım bunu biraz. Hatta şöyle bir göçertmek lazım acaba. Böyle mi yoksa içine çökük mü hatırlamıyorum pek. Kontrol Z deyip Kontrol Z deyip E ile içine göçerteyim hadi. Belki böyleydi. Şununkisi fazla yukarıda geldi bana. Şunu L'ye basıp seçeyim.
Bunu ben obje modda açmışım. Ayrı obje olarak açmışım bir de. Tamam. Şu yani şuradaki tam önemli değil. Pek, pek o kadar detaya gerek yok. Bu düğmelerin hepsini ayrı olarak açmışım ben. Seçiyorum. Bir daha değiştirmeyeceğim. Kabul ettim artık böyle olduğunu. Kontrol J deyip tek obje olarak ayarladım. Şimdi renklendirmesini yapalım. Kontrol boşlukla geri açıyorum çünkü renklendirmesini yapacağım. Bakayım bu objeyi hepsini maalesef tek obje olarak görüyor. Tamam, hepsini bir siyah yapalım o zaman renklendirmeden. Şöyle yukarıya çıkartalım. Gelelim. New diyelim. Hepsini bir siyah yapalım. Sonra da uğraştıracak beni. Parça pinçik yapıp parçalayabilirim şimdi ama onunla da uğraşmayacağım. Sadece renklendireceğim. Renklendirme, bunu açtım. Buna bir siyah yapalım. Nintendo siyah. Nintendo siyah olsun bu. Gelelim şuradan siyahı bir seçelim. Seçtim. Basayım şuna da bir göreyim siyah olduğunu. Biraz daha böyle parlak sanki. Değil mi? Metalimsini artıralım. Dış yüzeyi biraz daha böyle parlak. Tamam, siyahı yaptık. Siyah okey. Edit moda geçiyorum artık. Ee, edit moda geçelim. Edit moda geçtim. Edit moda geçtikten sonra burasının mavi olduğunu biliyorum. Burasının ve arka yüzü mü mavi? Yanları yine siyah mıydı? Tam hatırlamıyorum ama öyle hatırlıyorum şu anda, öyle yapıyorum o yüzden. Şuradan bir tane daha şey açınca böyle böyle oluyor ya, gıcık kapıyorum ya. Böyle artıya her bastığımda böyle rengi mi değişecek bunun artık? Burası çözemedim. Bilen varsa yardım etsin. New diyorum. Materyali e, açık mavi yapıyorum. Nintendo Blue. Nintendo Blue dedim. Geldim buraya. Sesimi çekiyordur inşallah. Geldim. Bunu seçtim. Ve Async diyorum. Ee, biraz koyu. Biraz daha mavi özellikli. Tamam. Burası böyle. Burasını geldim. Burasını da kırmızı yapmam gerekiyor. Hemencik şurada şunu seçtim. New diyorum. New demiyorum. Bunu seçtikten sonra evet new diyorum. Ve Nintendo Red. Nintendo Red dedim. Da pembe türü bir şey. Şöyle. O da değişiyor. Onu onu olarak gördü. Yapacak bir şey yok. Bunu o bazen öyle kafası karışabiliyor. Benim de kafam karışıyor. Mavi yaptım.
Mavi yapmadım, pembe yaptım. Burası da pembe oldu. Hayda, siyahı seçtim sonra tekrardan tabii ki. Geldim. Pembeyi seçtim. Async dedim. Bu da böyle pembe oldu. Şimdi tamam. Ee, sanki böyleydi. Ekran bu şekilde kalabilir. Sıkıntı yok. Şuradaki düğmeler ama maalesef bu renk değil. Buradaki düğmelerin rengini şey yapacağım. Şimdi bir tane daha açsam otomatik değişecek sanki o düğmeler. Dur bir tane daha açayım bakayım. İyi, güzel. Beni uğraştırmayacak. Hep hiç, hiç uğraştırmayacak hatta. Şuradan da Nintendo siyahı seçtiği vakit bitecek. Veya seçersiniz arkadaşlar. L'ye basıp seçebilirsin. Tık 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 tık. Şöyle bir seçip kontrol artı artı deyip seçebilirsin. Yani nasıl seçeceğim diyorsun ya, artı. Bak seçtim, görüyor musun? Yani çünkü seçmek zor olabilir. Buradan basıyorsun, artı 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 deyip seçiyorsun, rengini değiştiriyorsun. Tamam. Bunun rengi ne oldu şimdi ya? Bunun ismi bile yok. New diyeyim. Bunda bir sıkıntı oldu. Bir sileyim. Tamam. Neyse, şunu siyah yapayım. Kafamız karışmasın. Bu siyah olsun hatta. Kusura bakmayın, orayı yapamadım. Oyun bende mi kilitlendi? Ne oldu? Yazı da kaçtı gitti zaten. Bunu yaptım. Çok güzel. Şimdi uzaklaştıralım. Aa şeyi, şunu unuttum pardon. Hemen obje moda düğmeleri vardı da düğmeleri de beyaz olsun. Obje moda geçiyorum. Şunun rengini de şuradan siyah seçiyorum. Nintendo Switch'imi e, çekip aşağı atsam ne olur? Bak düğmeler yukarıda kalır. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Nintendo Switch diye şunu seçeceğim. Bu zaten seçili. E, M'ye basıp New Collection diyeceğim. Nintendo diyeceğim. Okey. Nintendo'yu attım herhalde. Nintendo atıldı. Şunu sonra içine dahil ederim. Fakat şimdi ben bunu nasıl taşıyacağım? Shift G diyorum. Collection diyorum. üç D Max'taki şey oluyor. S biraz büyüteyim desem düğmeler tabii kalıyor. Düğmeler çünkü bireysel büyümediği için. Şimdi büyütürsem. Tabii bunu dikkatli ayarlayın arkadaşlar. Böyle abuk subuk ayarlamayın benim gibi. Şöyle ortalayınca bak gayet güzel dev bir Nintendo'muz oldu. İçine göçerttim biraz ama olsun. Tabii güzel gözükmesi için şunu ben fotoğraf çekerken böyle eyvah bak yine yanlış taşıdım. Shift G deyip Collection deyip taşıyacaksın. Grubuyla beraber taşıması için. Şöyle yapayım da Nintendo olsun. Şuradaki düğmelerin de rengini bu renk bırakmayayım. Rengini bunun da şuradan kırmızı yapayım. Güzel gözükür mü kırmızı? Veya ne yapsam? Şöyle mavi yapayım.
Tamam. O da mavi olsun. Nintendo'muz bitti.